Merhaba. Şu anda biz Karacabey Yeniköy'deyiz. Burada bir park alanındayız. Şu an gördüğünüz gibi buraların doğasını çekiyorum. Yeniköy hemen sırtını dağa vermiş, ormanlara vermiş bir yer. Hemen ön tarafında denizi var. Gördüğünüz gibi doğanın içinde deresi, akan suyu artı karşıda gördüğünüz gibi yaşlı amcalarım, teyzelerim. Herkes bilmem ne içinde. Şu anda öğle saati, saat 1.30-2 civarı. Kuşlar ötüyor. Oldukça güzel bir doğa. Tam kafa dinlemek. Papatyalar çıkmış. Harika bir manzarası var. Güzel bir havası var. Ne insanı üşütüyor, ne terletiyor. Düşünürseniz oldukça güzel bir yer. Oldukça güzel plajı var. Kumları sade. Bak görüyor musun? Geceden buradaymış. Su diyorum geceden veya gündüzden buradaymış. Aşağıya kadar gelgitten dolayı geri çekilmiş.